Öğretmenlere geçelim. Atanmayan öğretmenlere bir hayal kırıklığı daha.
10 bini Milli Eğitim Akademisi'ne toplam 25 bin yeni öğretmen ataması sürecini başlattığımızın müjdesini gençlerimizle paylaşmak istiyorum.
İnsan buna müjde demeye utanır. Aslında bu yıl yapılacak atama Eylül ayında 15 bin. 10 bin akademiden sonra, o da akademiyi tamamı geçerse atanacak sayı. Yani siyasi iktidarın yeni mucizesi de 2 yıl sonra atanacak öğretmenin sayısını açıklamak.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın verdiği 25 bin öğretmen atama müjdesi eğitim sendikalarından da girdikleri mülakatta elenip 164 gündür bakanlık kapısında nöbet tutan öğretmenlere kadar her adreste tepki çekti. 25 bin atamanın 15 bini 2024 yılı KPSS puanları dikkate alınarak yapılacak. 10 bin öğretmense Milli Eğitim Bakanlığı Akademisi'ne alınacak. 2 yıllık eğitimi başarıyla tamamlayanlar öğrencileriyle buluşacak.
1,5 yıl asgari ücrette emeklerini sömürecekler. Ve 1,5 yılın sonunda kaba sözler gibi soyut subjektif ifadelerle birçok öğretmenin de orada görevine son verilir.
2025 KPSS daha yapılmadı. AGS daha henüz yapılmadı. Yapılmadığı halde 10.000 açıklandığı için şimdi insanlar çok umutsuz. Çünkü daha girmedikleri sınavın kontenjanını belirlediler ve çok düşük bir kontenjan. Yani 10.000 çok komik bir rakam.
Yüz binlerce öğretmenlerimiz atama bekliyor. 15 bin sayısı neden bize reva görülüyor? Yeni bir mülakat olacak. Kesinlikle yeni sorunlar geliyor. Yeni mağdurlar geliyor.
Sadece 75 ilde 100.541 norm kadro ihtiyacı var. Türkiye genelinde ise 86.136 ücretli öğretmen görev yapıyor. Ancak bakanlık 2024-2025 yılı için yalnızca 20.000 atama yaptı. Yeni atama sistemi nedeniyle hayata geçen mülakatta da mağdur öğretmenler ortaya çıktı. Onlar hukuk mücadelesi başlatarak atanmayı beklerken Cumhurbaşkanı 10.000'i akademiye 25.000 öğretmen atama sürecini başlatıyoruz dedi.
1 milyona yakın öğretmen atanmayı bekliyor. Yani dünyadaki 70 ülkenin nüfusundan fazla 100 bine yakın ücretli mevsimlik işçi gibi çalıştırıyor. Gerçekler 15 bin atama, o da mülakatla, orada da muhtemelen yine torpilleri göreceğiz. 10 bini de katmerli mülakat sistemiyle.
Bu 15 binde tekrardan mülakata alınacak. Mülakata alınacaksa 164 gündür biz niçin direniyoruz? Ortada böyle bir adaletsizlik varken siz mülakatı bir güncelleme yapıp hangi usulle yapacaksınız?
Mülakat mağduru öğretmenlerin sorunu çözülmeden 15 bin öğretmen alımı için yine mülakat yapacak Milli Eğitim Bakanlığı. O sayı emekliye ayrılan öğretmenlerin sayısını da karşılamıyor.
Emekli, istifa, ölüm ve benzeri sebeple sistemin dışına çıkan öğretmen sayısı kadar bile değil. Bu bırakın bir sorunu çözmeyi, yaraya pansuman olmaz.